Değerli dostlar, kıymetli takipçiler ve sevimsiz haterlar. <laughs> D N Z K'nın taktiğine gidiyorum ben de. Sevimsiz haterlar, siz de hoş geldiniz. Bugünkü konumuz biraz e, farklı bir konu. Öncelikle bir airdrop ile ilgili bir duyuru geçeceğim sizlere. Onun videosunu yapacağımı yayında söylemiştim. Değerli dostlar, e, yaklaşık on beş gün olmadı. on iki gündür falan Kick'te yayındayız. Yayınlarımız iyi gidiyor. İzleyici ortalamamız aşağı yukarı e, kırk ile yüz arasında değişiyor. Daha yüzü hiç göremedik. Aslında evde mangal yayını yaptık geçen. Yayın yüze doğru gidiyordu. doksan bandındayken internetim gitti. O yayın iki yüzü de görürdü bu arada. Onu söyleyeyim. Maalesef aksilikler peşimizi bırakmadı. E, Kick'e geçiş yaptığımdan beri. Ondan sonraki gün yine böyle bayağı bir para harcayıp güzel bir yayın yaptım. Onda da internetim kesildi. Ve internet kesintisi böyle beş on dakika değil, bir gidiyor bir iki saat gelmiyor. Neyse bir iki gün sonra e, dört gün aralıksız bir biçimde internetim kesikti. Türk Telekom bana bir mesaj mı vermeye çalışıyor anlamadım ama. Yani bu kadar iş bilmezlik, bu kadar aymazlık sadece Türkiye'de olabilir. Başka ülkelerde olsa adamı çarmıha gererler. Yani sadece Türkiye'de yaşanabilir böyle olaylar ve yaşıyoruz maalesef. Bilenler vardır, bilmeyenler için söylüyorum. Fakir bir mahallede yaşıyorum. Buralara hizmet gelmiyor. <clears throat> Sadece seçim zamanı insanlar buraya oy dilenmeye geliyor. Onun harici hiçbir şekilde buralara hizmettir, işte eğitimdir, şudur, hiçbir şey gelmiyor dayıcım. Yani bilmiyorum, bu şekilde alıştırılmışız. Bu şekilde gidiyoruz. Neyse, çok daha irdelemeyeceğim. Değerli dostlar, Kick'teki yayınları hepinizi bekliyorum. Yayınlar çok kaliteli, çok güzel gidiyor. Özellikle Mor Site'den çok fazla izleyicim oraya gelmeye başladı. Yani ben buna çok seviniyorum. Yavaştan kitlemizi topluyoruz. Yani altmış yetmiş izleyici ortalaması yeni geçtiğim bir site için, kitlesini kaybetmiş bir yayıncı için bence çok yüksek rakamlar. Site de sağ olsun bizi ön plana çıkarıyor. İşte yeni yeni insanlar bizi keşfediyor, kanalımıza geliyor falan. Ben de maddi durum oldukça içeriklerimi e, iyi ayarlamaya çalışıyorum. Dün akşam mesela ev yapımı şarap yayını yaptık. Evde ben bir şarap yapmıştım. Onu içtik dün gece yayında. Yayın kayıtlarımı da izleyebilirsiniz bu arada. Yani güzel gidiyor. Bugünkü konumuz NİBİRU Chain isimli bir airdrop projesi var. Biliyorsunuz ki ben e, M M O sektörünü bıraktım. Şimdi diyeceksiniz ki kanka niye bıraktın? Niye bu kadar uğraştın? Falan filan. Arkadaşlar, M M O sektörü sizlerin karnını doyuruyor. Cebinize para koymuyor. Ben bunu fark ettim.
Yani M M O sektöründe her zaman e, dükkan sahipleri, yani oyunun sahipleri kazanıyor. Zaten öbür o e, ismi lazım değil olan millete dava açan oyunu komple bıraktım. Hiçbir şekilde oynamıyorum. E, bir iki ufak işim kaldı. Yani bu e, hesap satışları, çar satışları, ringli çar satışları falan kaldı. Birkaç parça da ufak eşyam kaldı. Onları da sattıktan sonra komple bırakacağım sonsuza dek. Pazar sistemlerimi de satıyorum. İsteyene verebilirim, devredebilirim. Yani kovalarsanız yine az da olsa ekmek yedirir. İsteyene e, devredebilirim arkadaşlar. Pasif gelir olarak kullanabilirse. Ya ben gıcık aldığım için bırakıyorum. Kazandırmadığı için veya da farklı sebeplerle bırakmıyorum. Ee, gıcık aldığım için tamamen bırakıyorum. Neyse arkadaşlar, NİBİRU Chain Airdrop projesinden sizlere bahsedeceğim. Amacım e, sizlerin ekmek yemesini sağlamak. Ya burada bir pasta varsa, burada bir pay varsa benim takipçim de yesin kardeşim. Yani millet yiyorsa siz de yiyin. Daha önce duyurduğum birçok airdroplarda bekliyoruz. Ya bunlar şey gibi değil. Böyle hadi bir günde gelsin de hadi para sıcak para. Yok kardeşim. Bunlar nasıl biliyor musun? Belli bir süre emek veriyorsun. Belli bir süre katılıyorsun. O belli bir sürenin sonunda atıyorum bir ay emek verdin ki bir ay bile de yani üç iş günü emek verdin diyelim bir projeye. Ki o kadar bile vermiyoruz. beş on dakika toplam. üç iş günü toplamda emek verdin diyelim. Sana üç aylık asgari ücret verebiliyor. Ya da atıyorum iki aylık. Ya da yüz dolar iki yüz dolar cep harçlığı. Yani değişiyor arkadaşlar. Dolar bazlı olduğu için kazanç güzel bırakıyor. Bu sene zaten kriptonun senesi olacak. Ben bunu altı ay önceden borsaya girecek olan insanları ısrarla uyardım. Israrla uyardım. Dinlemediler. altı ay önce kriptoya giren insanların şu an mal varlığı on katına çıktı. Onu da söyleyeyim. Daha çıkmadı, onu da söyleyeyim. Yani bu şey değil, buzdağı bile değil bu. Buzdağının görünen yüzü bile değil. Ben bu sene tahmin olarak e, gene bir rakam vereyim. Dolar yıl sonu tahminim e, kırk ile, yani kırk yedinin altında olamaz dolar. Öncelikle onu söyleyeyim. kırk yedi ile altmış arası minimal rakam. yüz ise e, maksimum rakam. Yani yüzü geçeceğini de çok sanmıyorum ama kırk yedinin altında kalamaz. kırk yedinin altında kalırsa zaten zombi şirketler önümüzdeki süreçte batacak. Şeyler de batacak. Bu normal şirketler de batabilir. Yani yerli üretim yapan normal şirketler de batabilir. kırk yedinin altında kalırsa işçi masrafının artmasından dolayı normal şirketler de batabilir. Öyle anlatayım. Tabi bunlar, ben kamera karşısında konuşan birisiyim. Söylediğim hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Sağa mı yatıralım, sola mı yatıralım demeyin. <laughs> Onu söyleyeyim dostlar. Yani daha sonradan e, başımın ağrımasını istemiyorum. Ben sadece her sene bu rakamları öncelikle çevremle konuşuyordum. Ve bu zamana kadar söylediğim bütün rakamların çıktığını gördüm. Benim bu, bu alanda hiçbir eğitimim yok. Sadece kendimi eğitiyorum. Ama en azından e, Yani ekonomistim diyen insanlardan daha fazla bilgili olduğumu düşünüyorum bu alanlarda. Yani dinlersiniz dinlemezsiniz saygı duyarım. Sizin bileceğiniz iş. Rise Online ile ilgili yeni server gelirse minimal G B değeri beş binin altında olmayacak demiştim. Ee, beş bin beş yüz mü altı bin beş yüz mü ne gördü maksimum rakam olarak. Daha sonrasında ise fiyatın böyle bu şekilde düşeceğini söylemiştim ve rakam düşüyor hızlı bir biçimde. Ee, söylediğim tahminlerim genelde tutuyor arkadaşlar. Hatta canlı yayında Muzo vardı. Muzo. Hazreti Muzo'yu banladık bu yüzden. Muzo kardeşim iki yüz elli T L S bahse girmişti benimle. Yok çıkmaz, yok olmaz, yok almaz. altı bin beş yüz liraya kadar gördü diye biliyorum, yanlış bilmiyorsam. Ya beş bin beş yüzdü ya altı bin beş yüzdü. Yanlış rakam vermeyeyim. Netice olarak e, söylediğim rakam çıkmış oldu. Muzo kankamız yan çizince kendisini yayından banlamak durumunda kaldık. Sözünde durmayan insanlarla bizim işimiz olmaz. Ben kaybetseydim ben öderdim arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Zaten bunu herkes bilir. Şimdi değerli dostlar, airdrop projesine geçelim. Çok konuştum, kafa ağrıttım, ütüledim biraz da, kusura bakmayın. Şimdi bu airdrop projesinde öncelikle bizim yüz takipçili bir Twitter hesabına ihtiyacımız var. Bu da farklı bir airdrop için mesela ismime Defi Army koydum. Bunun da videosunu yapmıştım kanalda. Bakın değerli dostlar, şöyle de göstereyim, yalanım olmasın. Bak abi, görüyor musun? Takip eden herkesi takip ediyorum. Bunu söyleyeyim. Şu benim kendi hesabım. Yan hesabım, o yüzden takip etmedim. Ee, takip eden herkesi takip ediyorum değerli dostlar. Takip atarsanız takip ederim. Bunu peşinen bir söyleyeyim. Ee, airdrop'un linkini de açıklamada bırakacağım. Ya yorum kısmına ya video açıklamasına koyacağım. Bilginiz olsun değerli dostlar. Airdrop sizden ne istiyor? Öncelikle bu e, güzel bir proje olduğunu ben düşünüyorum. Ekmek yedirir diye düşünüyorum en azından. Yani böyle elli yüz dolar vereceğini düşünmüyorum. Kovalayın, ekmek yiyin dayıcım. Siz de yiyin, ben de yiyeyim, hepimiz yiyelim. Abi burada Twitter çok ön plana çıkıyor bu airdrop projesinde. NİBİRU Chain'in amacı e, Twitter'da bir kitle oluşturmak. Bunu da airdrop aracılığıyla yapıyorlar. İlk olarak yüzün üzerinde takipçisi olan bir Twitter hesabına ihtiyacınız var ama projeye başlayın. Yani o yüz takipçiyi yorumlarda da bu arada yazın, takibe takip diye birbirinizle takipleşin. Beni takip eden herkesi fix bir biçimde takip ediyorum. Onu da söyleyeyim. Ee, Twitter'ınıza girmeniz lazım. Wallet, yani bir MetaMask hesabınız yoksa MetaMask hesabı açıp girmeniz lazım. Şu kısma çok takılan oluyor. Ben e, kripto gruplarında da görüyorum. Şuna tıkladığınız zaman Link Wallet oluyor arkadaşlar. Ben de öyle yaptım. Bilginiz olsun. Bu üçünü tamamladıktan sonra görevlere geçiyoruz.
Burada size günlük görevler veriyor ve görevin bitiş tarihini ve bak mesela yarın ayın on birinde bu görevler bitiyormuş arkadaşlar. Hatta bu görevleri canlı yayında da şeyde videoda da yapalım, canlı yayın diyorum. Bak benim puanım şu an on üç bin. Görüyor musun değerli dostum? Ee, benim aslında bir referans kodum var mı? Burada bir referans kodu varsa onu da paylaşalım izleyicilerle, bakayım. Yok sanırım ya referans kodu. Ee, yok evet. Referans kodu olsa referans kodumuzu da koyardık. Oradan da bir üç beş Çiko Baba ekmek yerdi. Bakın arkadaşlar görüyorsunuz. Görevleri yapıyorsun, puan alıyorsun ama projenin e, airdrop'unu alabilmen için Twitter'da yüzün üzerinde takipçinin olması lazım. Tekrar ben bunu söylüyorum. O sayıyı tutturamazsanız yani gelip bana küfür etmeyin. Ben öyle biliyorum en azından. Bak şurada Gleam var. Gleam. Nedir bu Gleam? Bunu gösterelim. İlk olarak bu Gleam'i yapın. Bu Gleam çok basit. yedi tane size görev veriyor. İşte Twitter'ına giriş yap. Nibiru Chain'i takip et. Discord'una gir Nibiru Chain'in. Telegram'ına gir. YouTube kanalını ziyaret et. Türkçe mealini söylüyorum e, anlamayanlar için. Instagram sayfasını ziyaret et. E, TikTok'ta takip et demiş. Bak ben bunu mesela bilmiyordum. Bunu bir yapayım hemen. Bir dakika bekleyin. TikTok hesabımı da göstermek istemiyorum. Tamam. Takip edelim abi. Yapacak bir şey yok. Takip ettim canım. Tamam. Bu da oldu sanırım. Username istiyor. Evet. Sanırım oldu. Onu da anlatayım sizlere değerli dostlar. Bak burada görüyorsunuz ya. Say- buradan tıklayıp takip ediyorsunuz. Daha sonra burada aşağı kısımda diyor ki nickin ne diyor, adını söyle diyor. Adını söylüyorsun. Şuna bastım mı direktman onaylıyor TikTok'u da. Onu da anlatmış olayım. Bu yedi görevi yaptığınız zaman şurada görebileceğiniz gibi arkadaşlar bir on iki on üç bin puan buradan geliyor sizlere. on bir bin mi on iki on üç bin mi öyle bir şey geliyor. Bak ben sekiz tane görevini yapmışım. Bu arada bu görev yeni eklendi arkadaşlar. Bu görev önceden yoktu. üç, altı, yedi. Ha varmış varmış. De ben yaptım diye hatırlıyorum. Niye böyle oldu şu an bilmiyorum. Neyse abi. Lafı çok uzatmayacağım. Burayı tamamladık. Bitirdik abicim. Basit görevler. Burada günlük görevler geliyor. Bak o ayın on birinde sıfırlanacak diyor mesela. Görevi koymuş. Tıklıyoruz abi. Ne diyor bir de bize? Ee, görev gitti lan. What happening? Bu bizden bir şey istiyordu da. Dur bakayım. Türkçe diline çevir. Ee, o görev gitti ya. iki bin puan. Ha şu şu şu. Şunu yapın diyor arkadaşlar. Bak şimdi.
Niye yazı otomatik geliyordu? Niye gelmiyor? Kopyalayamıyorum da. Neyse ya kısaca gösteriyorum. Ee, dollar işareti nerede? Şu muydu? Şöyle dollar. Otomatik geliyordu da normalde. Niyeyse şu an gelmiyor. Nibi. Bunu yazıyorsun. Tamam mı abicim? Et Nibiru Chain. Et. Burada yazıldığı gibi yazalım. Nibiru. Nibiru Chain'i ekledik. Hemen geldi. Ee, bir tweet yayınlayın. Harika airdrop fırsatları sizleri bekliyor. Kaçırmayın yazalım. Twitter'dan da takip edin. Böyle projelere ben girdim mi siz de otomatik olarak görmüş olursunuz. Bakın ben bu şekilde paylaştım. Şimdi bu doğrulamayı bekleyecek. Bakıyoruz, hızlı doğruluyorum bu arada. Bu doğrular herhalde. Ee, şimdi bu tamam arkadaşlar. Bunu kapattık, kapattık. Abi şimdi diyor ki retweet yap diyor. Bak ya basit görevler. Bak retweet'i yapıyorum. Tak bitti. Başka ne istiyorsun babacım? Bakıyorum. Quote this tweet diyor. Quote, quote'yi tam bilmiyorum. Neydi bunun Türkçesi? Bu, bu tweet'i alıntıla. Ha tamam. Yapalım. Hep aynı tweet zaten. Ee, tweetlerini şey yapmaya çalışıyor. Alıntıla neydi bilmiyorum da tam. Twitter'ın biraz yabancısıyım. Şu sanırım ya. Tam bilmiyorum arkadaşlar. Alıntıla dediği şu olabilir ya da yorum diyebilir. E, A Nibiru yazalım. Ya sallıyorsun işte, boş yapıyorsun, anladın mı? Alıntıla dediği şu olabilir ya da şu olabilir. Bilmiyorum tam, biraz yabancısıyım Twitter'ın falan. Bak demiş ki şunları kapatın, basit görevler. Bu tweet'i beğen diyor. Like this tweet. Beğen abicim tweet'i de. Bitti işimiz arkadaşlar. Heh. Budur. Bitti arkadaşım. Bugünkü görevleri yaptık. Doğrulamayı bekliyor. Doğrulandıktan sonra buradaki dört bin puan hesabıma giriş yaparak on yedi bin puan yapacak. Şöyle bir durum var. Tekrar söylüyorum. Ee, yüz takipçinin üzerinde olmamız gerekiyor. Yorumlarda birbirinizle iletişim kurun. Birbirinizle e, takipleşin arkadaşlar. Bu arada ben şöyle şeyler dinliyorum da size de tavsiye ederim. Bunu illaki soranlar olacaktır. Bu tarz şeyler dinliyorum arkadaşlar. Ee, boş şeyler, aptalca şeyler dinlemekten daha faydalı geldiğini düşünüyorum. Takip ederseniz sevinirim değerli dostlar Twitter'da. Yorumlarda birbirinizle yardımlaşın. Ee, bu videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Umarım herkes güzel bir ekmek yer. Ekmek yerseniz yayınlarıma gelip bir teşekkür ederseniz ya da kanalımı e, Kick Cikomen kanalımı bir takip ederseniz, YouTube videomu sevdiklerinizle paylaşırsanız, bıdı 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 işte bir şeyler bir şeyler yaparsanız hem topluluğumuzun büyümesine katkı sağlarsınız, hem e, daha büyük bir e, kitleye ulaşmamı sağlarsınız. Linki bırakacağım. Sağdan soldan link alıp kesinlikle bu süreçlerde yanlış hesaplara MetaMask'inizi bağlarsanız, fake dolandırıcı sitelere bağlarsanız hesabınızdaki bütün parayı çekebilirler arkadaşlar. Şifresiz, kayıtsız, kuralsız bütün paranızı robotlar çekebilir. Bilginiz olsun, buna çok dikkat edin. Fake sitelere, fake linklere çok dikkat edin. Çarpılmanızı istemiyorum. üç beş kuruş ekmek yemenizi istiyorum. Bilginiz olsun değerli dostlarım. Yardımcı olabilirsem ne mutlu bana. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.